Hayırdır? Ne işin var burada? Casusluğa mı geldin yoksa?
Ben sözümü tuttum geldim. Bu sadece senin savaşın değil. Burası benim de vatanım. Sizle ya da sizsiz ben o savaşa gideceğim.
Hacı.
Ee.
Münevver, ne oldu kızım?
Şerife Hanım, Yusuf. Yusuf çok hasta.
Yine mi? Baban nerede?
Arman Beyler'de, yemekte.
İyi, hadi koş gidelim. Hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Pek hoş gelmedim. Türk birlikleri Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmiş. Yunanlılar Ankara'ya doğru ilerliyor. O yüzden bizim Batı cephesine katılmamız lazım.
Yusuf'la Aret nerede? Bizim bir an önce yola çıkmamız gerekiyor.
Ne yolu? Ne cephesi? Mehmet, bana haber vermeden mi gidecektin?
Haber verseydim bırakır mıydın emmi? Düşman Ankara'ya doğru gidiyor.
Çocuklar, bu size göre bir iş değil.
Emmi, bırakalım da dinimiz toprağımız elimizden mi gitsin?
Yemen'de, Çanakkale'de savaşanlar bizden daha mı büyüklerdi emmi?
Abim cepheye katıldığında on beş yaşındaydı.
Hazırlıksız olmaz. Deli deli konuşmayın. Böyle savaşa gidilmez. Orada hiçbir faydanız olmaz. Bu gece burada kalın. Benden haber bekleyin. Kimseye görünmeyin. Hele bir yarın olsun. Hacı.
İsmail. Ben gidiyorum, geleceğim.
Nereye?
Geleceğim.
Nereye gidiyorsun?
Mehmet, ne yapıyorsun burada? Abim evde yakalayacak bizi. Ne oldu?
Emine.
Bir şey mi var?
Ben... Ben cepheye gidiyorum.
Gitme. Biz ne olacağız?
Merak etme. Geri geleceğim.
Seni hep bekleyeceğim.